Bir insanı öldürmek zor değildir. Ama bir insanı öldürüp bir düzeni sarsmak, işte bu başka bir şeydir. Assassinler bir günde ortaya çıkmadı. Bu fikir Hasan Sabbah'tan çok önce doğdu. Roma döneminde kalabalıkların içinde tek bir hançerle imparatorluğa korku salanlar vardı. Ama amaç öldürmek değildi. Amaç herkese şunu göstermekti: Hiç kimse dokunulmaz değil. Zamanla bu fikir değişti. Suikast bir silah değil, bir mesaj haline geldi. İnanç, gizlilik ve sabır bir araya geldiğinde güç görünmez oldu. Assassinler korkutucuydu. Çünkü ölümü kabul etmişlerdi. Ve ölümü kabul eden biri durdurulamaz. Bu bir örgüt hikayesi değil. Bu, gücün gölgeden nasıl işlediğinin hikayesi. Devamı Noumenonus'ta.